Selamlar sevgiler efendim. Mtgames kanalına hoş geldiniz. Cities Skylines iki onuncu bölümdeyiz. Bugün tramvay hattını yapacağız. Önce tramvay deposu yapmanız gerekiyor. Bunu şehrin dışına yapın arkadaşlar. Çünkü gürültü kirliliği var. Ondan sonra geliyorsunuz. Double tramvay yolunu seçiyorsunuz. Sonra şuradaki replace butonuna basıyoruz. Şuradan başlıyoruz. Ee, tramvayların çıktığı yerden başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi buna bir rota çizelim. Ben şu köprüyü sırf bunun için yaptım. Böyle bir gidelim. Birleşmediği yerde zaten şöyle hata alırsınız. Ee, şuradan devam edeceğiz. Bunları tek tek yapıyoruz. Ondan sonra tramvay hattını çekeceğiz. Tabii bunu düzgün bir şekilde yapıp tekrar buradan e, geri dönecek bu yol. Zaten e, double olduğu için geri dönüşü oradan olacak. E, tek hat da yapabilirsiniz. Tek raylı sistem de yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu nereden dolaştırayım? E, buraya hiç girmeyelim. Buradan şöyle devam edelim. Böyle gidelim. Dikkatli bir şekilde sahil yoluna hiç girmedim. Buradan da şöyle bağlayalım. Buradan da gidebiliriz. Evet. Şimdi şuradan şu ana yola gideceğim. Ana yoldan geçsin ki trafik olmasın. Buradan tabii başladığım yere tekrar geri dönmem gerekiyor. Ana yoldan gittik. Bunu tabii daha e, detaylı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu an o şey kayboldu çünkü ben burayla bitiştirdim. Evet, şimdi e, hattımız şurada pembe, isterseniz siz bunu mavi de yapabilirsiniz. Daha çok görünmesi için şu an bir bizim bir hattımız olmadığı için rengini değiştiremiyoruz. Şimdi abi geldim, durakları yapacağım. Durakları karşılıklı yapın. Ee, ilk durağımız şurası olsun. Şöyle. Köprüyü geçelim. İkinci durağımız köprüyü geçtikten sonra şu şekilde ilerliyorum.
Üçüncü durak burası olsun. Durakların e, mesafesini iyi ayarlamak gerekiyor. Şurası çok müsait. Evet. Geldim abi. Hattı takip ediyorum. Lütfen hattı takip edin. Yoksa yanlış yapabilirsiniz. Şimdi buradan var mıydı? Yoktu. İlerletiyorum. Buradan, ha evet, şuradan şuraya bir durak yapalım. Şöyle. İlerliyorum abi. Şuraya bir durak. İlerledim, ilerledim, ilerledim. Tam şuraya. Güzel bir şekilde. Otobüs durağını geçelim. Otobüs durağına çakışmasın. Tamam. Geldim. Hattı takip ettim. Evet, en son durağımızda, pardon. Şunu silelim. Burada iki tane durak olmasın. Durakları yaptıktan sonra şu e, tramline tool var ya, onu alıyoruz. İlerletiyoruz. İlk durak neresi? Burası abi. Tıklatıyoruz buraya. Pardon, burası değil, şurası. İlk durak. İptal ediyorsunuz sağ tuşla. Buradan ben buraya geldim. Evet. Buradan şuraya gelmiştim. Sonra buradan döndük. Buraya geldik. Şeye dikkat edin. Karşı yola vermeyin. Dönüş yoluna vermeyin arkadaşlar. Onda biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, geldim abi. Ondan sonra buraya bağladım ama tabii bunun biz bir de dönüşünü yapmamız gerekiyor. Pardon. Gelişini yapacağız. Şimdi bu gidişi yaptık buradan. Dönüşü de şuradan e, ters yapmam gerekecek. Çok çok geldim ya, bir dakika. Şehir bayağı büyüdü arkadaşlar. Ee, şimdi buradan şöyle gelsin. Buradan böyle ilerletin.
Aslında tek durak yapsanız da oluyor. Ama çift, çift yönlü bence daha iyi. Buraya döndürdüm. En son durağımıza kadar gidiyoruz. Geldim abi en son. Şu an oldu arkadaşlar.
Keep it tuned right here, everybody. This is your host, Liz Peterson.
Tamam, güzel. Yani iki raya da girebiliyor. Şimdi hattımıza bakalım.
Atmospheric.
Hattımız şu an. Evet.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats.
Şunun rengini değiştireceğim abi. Siyah gözükmez.
There's no sinking this fog, Glenda.
Kırmızı olsun. Şöyle. Ya da
This just in from traffic. If you're thinking about you can
yeşil de yapabiliriz. Tramvayların renkleri yeşil oluyor arkadaşlar.
major roads.
Sarı daha güzel ya. Sarı olsun.
Good to know, Jim.
Sarı yaptım.
Seems like everyone is in a hurry somewhere.
Tekrar geliyorum tramvay yoluna. Şeyine, pardon, hattına.
It's worth slowing down. And if you can,
Geldim. altı tane bizim durağımız varmış. altı nokta dört kilometrelik bir.
Oh, I don't know. I'd rather have to start thinking about everything all the time.
Bunu zaten ben süs olsun diye yaptım.
Besides, if I did that, I'd never get
Yolumuz var. Ee, ben bunun mesela şeyini değiştirebiliyorum. Şuraya geliyorsunuz. Kaç tane araç istiyorsanız burada e, bilet fiyatını belirliyoruz. Şöyle iki euro yapalım. beş tane aracımız olsun. Şu an gördüğünüz gibi hattın e, gidiş dönüş hareketlerini görebiliyoruz. Şimdi bakalım tramvayımız çıkacak. Bir tane tramvay oradan takip edelim. Şunu kapattım. Biliyorum çok detaylı bir oyun. Kafa karıştırıcı şeyler var. Tramvay şu an şurada. Bu şimdi çıkacak arkadaşlar. Evet, çıktı. Bir dakika, sarı olarak çıktı. Rengi yeni değişti tabii. Tramvay rengi sarı oldu. <clears throat> Şurada yolcu kapasitesi var. Bakalım bu tramvay ne kadar yolcu alacak. Ben bunu biraz gözleyeceğim. Videoyu da kesmeden siz de göreceksiniz. Kaç tane yolcu bekleyecek bakalım orada. Şimdi benim bunu takip etmem lazım tabii.
Takip et diyorsunuz. Ondan sonra isterseniz sinematik görüntüyü alabilirsiniz. Şöyle gidebiliriz. Tek yönü de yapılabilir. Çünkü bunlar hem ileri hem geri gidebilen araçlar. Yani aynı hızda hem ileri hem geri gidebiliyor. Hat düzgün çalışıyor mu ona bakacağım şimdi. Yolcu aldık mı şu an? Yolcu, yolcu. Şu an yolcu yok. İlk durağa geçtik. Şu yolu sırf, e, şey için yaptım. Tramvay için yaptım. Hatta ben bunu buradan da döndürebilirdim de video, e, çok uzardı o zaman. Onun için yine ben iptal edip tekrar yapabilirim. Sıkıntı yok. Şimdilik böyle gitsin bakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü. Buradan da mesela şeyi seçebiliyorsunuz. Gün saatini şuradan atıyorum. Kaç yapalım? altıyı altı buçuk olsun. on sekiz. Aa, altıda on sekiz beş bin ol. on sekiz beş yüz olacak. yirmi dört oldu. Gece oldu mesela şu an. on sekiz bin beş yüz yaparsanız niye olmuyor? Şunu on sekiz yapalım. Ha, şu an saat altı civarları arkadaşlar. Altı buçuk. Gölgeler daha güzel gözüktüğü için böyle yaptım. Ama onu kapatınca tekrar, e, eskisine dönüyor. Çünkü ben şunlara bakmam gerekecek. Şurada bekleyen insanlar var. Gördüğünüz gibi şehir çok kalabalıklaştı. kırk beş bin hatta kırk altı bin kişiye doğru gidiyoruz. Şurası niye boş ki? Bina istekleri var. Biraz artsın diye bekliyorum istekler. Küçük yollara sokmadım tramvayı.
Toplu taşımayla e, şehirdeki trafik olayından kurtulabiliyorsunuz arkadaşlar. on bir tane yolcumuz var tramvayda. Aha, bu ne lan? Bir dakika. Aa, şey gelmiş. Oha, scooter. Scooter yoktu ha. Yeni güncellemeyle scooter da gelmiş. Keşke bunu sahil yolundan da götürseydim ya. Çok güzel olurdu o zaman. Şimdi artık şehrimiz tabii e, büyümeye başladığı için ben yine döneceğim tramvaya. Şurada ben bir iyileştirme yapacağım arkadaşlar. İyileştirme derken şuraya medium yoğunluklu binalar yapacağım. Çünkü bunlar burada kötü gözüküyor. Medium yoğunluklu ne yapalım? Amerikan binası mı yapalım? Ee, Avrupa binası yaptım arkadaşlar. Şu arkaya da şuraya da istiyorum aynısından. Bunları yıkıyorum. Gerçi bunlar güzel e, levelli binalar da. Binaların e, levelleri arttıkça arkadaşlar konfortu da, e, konf, e, konfor da artıyor. Konfort. İngilizceye kaydı aklım. Renkleri falan böyle değişik oluyor. Daha güzel oluyor. Mesela seviye bir ile şimdi bu seviye beş bir bina. Level beş görüyorsunuz. Bakalım şu dışarıda, şehrin dışında mesela level üç bina. Havuz mavuz varmış bunda. Level bir yok mu ya? Hepsi de level atlamış ha. Şu en son yaptıklarım level olmayabilir. Bir level işte bakın. Ne kadar sade. iki level. Level atladıkça e, binalar güzelleşiyor. Onu da söyleyeyim. E, bakalım binalarımız oldu mu? Olmaz çünkü hızlandırmamışız. Buraya da yapmıştım ben.
Şu binanın e, yola şeyi yokmuş. Biliyorum liman bölümü bayağı bir kısa oldu ama onda zaten gösterebileceğim o kadardı liman bölümünde. Limanlarımız çok güzel çalışıyor şu an. Feribot yapacağım bir dahaki şeyde, bölümde. Sıra sıra gideceğiz arkadaşlar. Feribot, e, limanlarımız, kargo gemisi gelmiş. Şurada kargo e, ne kadar şu an burada depomuzda mal olduğu gözüküyor arkadaşlar. Gemi geliyor bakın. Üstünde yükler var. Abi çok iyi. Detaylar mükemmel bu oyunda ya.
Numbers.
Evet, tramvaya gelelim tekrar. Tramvayda durum nedir?
Interesting notes from the city's export division. Sources tell us that our city has more services than we know what to do.
Boarding. Evet, elli bir yolcumuz var.
And you know what that means, folks. It means we're not cutting things close enough.
Tramvay hattında.
Well, no, the point is we're and we
Şu an tramvay bir. altmış üç yolcu. Çok güzel çalışıyor şu an.
or we could say we're enjoying a positive trade balance and the economy is booming. Or or
Şimdi şurada bekliyorlar. Gerçekten aşırı detaylı bir oyun.
So, what's the word on the street?
Köpek de bekliyor burada.
Tell us what you It's more what I'm smelling.
Köpeğin adı da var yalnız ha. Köpeğin adını değiştirebiliyoruz.
I have to say, it just plain stinks around here.
Karabaş yapalım mı?
Gross.
Karabaş.
And these concerned citizens agree.
Köpeğin adı Karabaş. Köpek de mi biniyor? Vay arkadaş, köpek de biniyor ya. Şu kapılar açılsa filan animasyonlar olsa daha güzel olur aslında ama o kadarın da yani zor yapmaları. doksan altı tane yolcumuz var, köpek dahil. Abi şu, şu şeyi merak ettim ben ya. Scooter'la giden adam çok iyi değil mi?
Right here, folks. We're not doomed. It's
Ee, first person da yapabiliyorum.
that's that.
Şöyle scooter'la gidebiliyoruz. Şehirde gezebiliyoruz scooter'la. Tramvaya bakalım, sonra bölümü bitirelim arkadaşlar. Sadece bu e, haritayla YouTube'da oynuyorum. Başka haritada şu an oynamıyorum. Şunlar mesela kötü duruyor. O bayağı iyi çalışıyor ya tramvay. Yani kapasite iki yüz kırk ve yarısı dolu yani tramvayların. Öndeki ne durumda? elli bir. Daha önde niye az yolcusu var bunun?
Abi evler mevler çok iyi ya. Bisikletli arkadaş var burada bir tane. Evet arkadaşlar, tramvayların şu anlık doluluk, doluluk oranı bu. Oo, çok iyi değil mi? Doluluk oranlarımız bunlar. Tramvay hattı nasıl yapılır onu da görmüş oldunuz. Şu an Transportation'da elektrikte kârdayız. Transportation'da on yedi bin beş yüz civarı gelirimiz var. Ama gider çok fazla Transportation'da. Benim bu gideri karşılamam için, e, tramvay ücretlerini çok yüksek yapmam gerekiyor. Ama yüksek yapmayacağım çünkü trafik olsun istemiyorum şehirde. Evet arkadaşlar, tramvay bölümümüz bu kadar. Tramvay nasıl yapılır onu da görmüş olduk. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.